Arkadaşlar bugün sihir öğretiyorum. Evet, lastikle. Ama bir tane. Lastikle. Şimdi size göstereceğim. Ve geçeceğiz. Tamam mı? Başlayacağım. Başlayamaz. Evet. Ama like. Ha, tamam. Evet. Şimdi ben size o sihiri bir diyeceğim. Dur videoda dur diyeyim bir. Bir dakika, ben sihiri hazırlayayım. Arkadaşlar olmadı. Bekle. Ben size göstermeden yapayım. Bekle. Evet. Ana. Şimdi bu. Aa. Bak bu buradan geçer mi? Aa. Buradan geçer mi? Geçmez değil mi? Bak geçti. Şimdi bana sihirini öğreteceğim. Ama like alt en alttan yani like atıp abone olun. Ondan sonra hadi bekliyor. Bekliyor. Evet. Tamam. Yaptınız değil mi? Tamam. Like atıp abone. Evet. Şimdi göstereceğim. Öyle doluyorsunuz ama bu hariç böyle doluyorsunuz. Tamam mı? Sonra bu parmağınızı alttan böyle yükseliyorsunuz. Öyle orta parmağınızla buradan tutup üstün böyle çekip orta parmağını şu baş parmağınızı tam böyle sokuyorsunuz. Çok kadar bir düğüm oluşuyor. Bunu yaklaştırınca o düğüm çözülüyor ve o buradan çıkmış oluyor. Ama biraz iz yapıyor. Bak. Gözükmüyor. Gözüküyor mu? Evet. Öyle iz yaptım. Mesela. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayın hatta. Tekrar söylüyorum. Bekliyorum hadi. Like atıp abone ol. Evet. Tamam. Oldunuz değil mi? Bye. Bye. Kapatıyorum.